Verememişti. Sonunda üst kata Crystal çıktı ve bu karar farkında olmadan onun hayatını kurtardı. Eve giren adam için alt katta uyuyan Katie'ye ulaşmak çok daha kolaydı. Saat sıfır üç civarında Crystal hafif bir sesle uyandı. Gözlerini açtığında yatağın ayak ucunda dağınık sakallı, bakımsız bir adamın Katie'yi tuttuğunu gördü.
Aha.
Adam bir eliyle Katie'nin ağzını kapatıyor, diğer eliyle ona doğru bir bıçak uzatıyordu. Crystal'ın uyandığını fark etmedi.
Asikome sahneye bak.
Küçük kız korkudan donup kaldı. Kıpırdayamadı. Bir anlığına Katie'nin bakışları Crystal'la buluştu ve adamın elinin ağzını bastırmasına rağmen annemi çağır diye bağırabildi. Ama adam buna karşılık bıçağı doğrudan boynuna sapladı. Katie yere yığıldı ve adam bıçağı tekrar tekrar saplamaya devam etti.
Eyvah eyvah.
Ardından odadan hızla çıktı. Büyük ihtimalle evdeki diğerlerinin uyanıp uyanmadığını kontrol etmeye yöneldi. Crystal yatağa yapışmış halde nefesini bile tutarak bekliyordu. O anda arkadaşına yardım etmeyi ne kadar istese de en küçük bir hareketin hayatına mal olabileceğini çok iyi anlıyordu. bin dokuz yüz seksen yedide Illinois eyaletinde bir ailenin katledilmesiydi. Bu olay uzun süre aydınlatılmadı.
Eyvallah bizden.
Ancak yıllar sonra Tommy işlediği vahşetin tüm ayrıntılarını anlattı. İddiasına göre otostop yaparken yirmi dokuz yaşındaki Keith Dardin onu aracına almış, eve götürmüş ve akşam yemeğine davet etmişti. Tommy, Dardin ailesinin evindeyken önce baba Keith'e iki el ateş ederek öldürdüğünü,
Bak görüyor musun? Yolda gördüğün adamı tanımıyorsun, etmiyorsun, almayacaksın evini. Bırakacaksın, salacaksın. Bak yolda gidiyor, yardım istiyor bu da hani yardım et falan filan. Adamın vicdanı sızlıyor, götürüyor. Akşamleyin sana sıkmış, ölmüşsün.
ardından ailenin üç yaşındaki oğluna beyzbol sopasıyla saldırdı.
Al. Al işte.
İşlediği en ağır suçlardan biri ise otuz yaşındaki hamile eşi Elaine yaşadı. Saldırı sırasında zavallı kadın doğum yaptı.
Al işte.
Dünyaya gelen bebek de Tommy'nin kurbanı oldu. Tüm bu itiraflara rağmen polis, aradan geçen uzun yıllar nedeniyle saldırganı suçlayacak hiçbir fiziksel kanıta ulaşamadı.